Evet arkadaşlar, bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım. Kanalda gördüğünüz gibi 100 aboneye ulaştık ve bunun anısına, bunun şerefine bir çekiliş daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani 100 abone pek yüksek bir sayı değil ama hani ne bileyim, hani 100 de bir etkinlik olur, 1000 de bir etkinlik olur. Hani bu sayılar tipik sayılardı işte, onun için yapıyorum. Gene etkinliğe katılmak için arkadaşlar, önceki videoda da dediğim gibi kanala abone olup yoruma katılıyorum yazmanız gerekli arkadaşlar. Unutmayın, abone olup katılıyorum yazıyorsunuz. Sonradan abonelikten çıkmayın. Eski videoyu izlediyseniz bir arkadaşla çıkmıştı. Sonradan abonelikten çıktığı için app'i ona vermedik. Kanala abone olup katılıyorum yazmanız yeterli arkadaşlar. Videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu bölümde çok şanssızdık. Oha artık oha diyeceğiniz şeyler yaşadık arkadaşlar. Videonun devamını izleyerek bunları da görebilirsiniz. Dediğim gibi kanala abone olup yorumlara katılıyorum yazacaksınız. App'in miktarı yine 30 ep arkadaşlar şimdilik. İleride bu app miktarını çoğaltırız. Videonun devamını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Kafa kanalına hoş geldiniz. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Ben Halil dememe gerek yok artık. Onu fark ettim çünkü her videoda ben Halil, ben Halil. Öğrendiniz artık, ne gerek var. Bu bölüme atımızı kaç yapacağız şimdi? 5 yaparak başlamak istiyorum. At sürerken nasıl savaşırım diyoruz ve atımızı noktalara sürmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet beyler, Seyis'e geldik. Bakalım acemi at sonuçları başaramadık. Tekrar görevi alalım.
Çarı kasmaya devam ediyorum. Aynı zamanda metin kesiyorum. Ama artık ikinci köydeki metinler doğal olarak bize item atmıyor. Beceri kitabı ben çok az düşürebiliyorum artık, hatta hiç düşmüyor. Kasmak biraz kolay ama ikinci köyde, çünkü ben vadide zor slot kesiyorum. İkinci köyde daha iyi kasıyorum. Ama çöle gitmeyi düşünüyorum artık kasmak için, çünkü metin keserek de artık kasılmıyor çarım. Neyse, bunun ismini söyleyemiyorum, açalım. Evet arkadaşlar, abonoz damarı buldum. Şaman da getirdim, sağlı sollu gidiyoruz. Ulan adamı gördünüz mü? Yanımdan ışınlandı resmen ya. Vallahi billahi nedir bu hilecilerden çektiğimiz ya. Etkinlik olacak 2-3 gün sonra. Bakın her yer bot olacak, her yer. En çok onlara yarıyor bu hile etkinlikler. Bize hiçbir faydası yok. Neyse, şu damarı kırmaya çalışalım. Devam edelim. Düştükçe ben videoyu açarım. İki hesapla damara girmeme rağmen 100 tane
36 level olmak üzereyiz. Lag var oyunda, çok kötü ya. Baksana da ben bak, adam çimlere vuruyor lan yabani general. Hadi yavrum. 99.90. Evet, bu hata ne ya? Uygulama hatası. O hatayı bilen, gerçi size görünüyor mu bilmiyorum da. Neyse, 36 level olduk arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. 3 level sonra karanlık korumayı da M yapacağız. Hiç bayağıdır atış hayatı BK okumuyorum. Hiç siz de hatırlatmıyorsunuz niye BK okumuyorsunuz falan, okumuyorsun falan diye. Gidelim bir BK alalım, BK okuyalım. Ya bu hata ne ikidir çıkıyor. BK alalım, BK okuyalım. Çarımızda kasmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, yeni bir görev gelmiş. Şimdi onu alıyorum. Baltayı kaybettim. Altın balta görevi lan bu. Altın balta görevi vardı. Öyle bir şey. Ne diyor bu? Aynı zamanda çok ne vallahi. Kabul edelim bakalım görev. Çünkü görevler artık X bonus verdiği için yapmak istiyorum. Çünkü kasamıyorum çarı ya. Suralar çok zor kasılıyor. O yüzden görev yapmaya çalışıyorum sürekli.
Yabani generalden ait olan aynen altın balta göreviymiş. Bu görev basit. Şu madende bulamadım ki abanoz tamamladım abanozu. Bakır ve inci tanesi lazım. İnci tanesi sanırım ikinci köyde o damar bulunmuyor. Çölde veya vadide buluruz. Oraya gitmemiz lazım. Bu zaten simyacıya gideceğiz. Dün tamamladım şeyleri. Onları size göstereyim. Neler olduğunu. Allah'ım yarabbim basamadım. P miydi? G mi? Ne? Hangi tuş açıyor ha? Olmuş. Bakın ha, şunları basarız şimdi. İki tane olmuş. Ejderha yakutu diyor. İşlenmemiş. Bundan bir tane var. Yeşim. Safir'den de bir tane var. Bundan da iki tane varmış. 12'si midir? Neyse ne boksa ondan da iki tane varmış. Gidelim bunları şey yapalım, yükseltelim, inşallah yakmayız. İkişer tane yakut ve 12'siyi. Bir de birinci köyde sanırım görev var. O görevi alalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, birinci köye geldim. Mirine. Ne lan bu karının adı? Mirine değil mi? Şöyle bakalım. Çok tatlı karıymış ha. Mirine. Bakalım ne diyor. Bunun bir kayıp kardeşi mi? Ne vardı? Bir şey vardı. Onu arıyorduk bir zamanlar ama ne diyor? Okumadan geç ama. Tamam, kabul edeceğiz hacı. Yapacak bir şey yok. Güzel bir deneyim puanı verirsen. Ne diyor bu? Yu Hoan. Ona git diyor. İkinci köyde. Gideriz bir ara. Şu demirci gavatı niye çağırıyormuş? Ona bakalım bir de. Aynen, ağabeyi kaybolmuş. Haber alınmıyormuş. Cart. Lan milletin abisinin peşinden de biz koşuyoruz ya. İş gücü bıraktım. Ya cevher toplamadım sana daha. Allah'ım niye çağırıyorsun beni? Eksik var biliyorum. Tamamlayacağız acı. Niye acele ediyorsun ki? Görev, ikinci köye gidelim. Biraz pazarları dolaşayım. Ondan sonra şu görevleri yapmaya başlayalım. Altın baltayı düşürelim ve Yu Huan mıdır? Hain mıdır? Hain midir? Ona gidelim. Evet arkadaşlar, simyacıya geldim. Dediğim gibi şu şeyleri geliştirecektik. Hangisi o? Arındırmadan mı yapıyorduk ya? Aynen arındırmaydı, evet. Ne vardı bizde? Yakut vardı iki tane. Allah'ım inşallah geçer. Evet basıyoruz, arındır. Başarısızdı. Oley! Başarısız. Bir de ne vardı? Şuralarda safir mi vardı? Bir şey vardı. Ha, safir de herhalde. Yok, safir değilmiş. Onyx'i. Canlılık. Evet. Basıyoruz. Başarısızdı. Bok çıktı arkadaşlar ikisinden de. <laughs> Yapacak bir şey yok. İkisi de başarısız oldu. Nedir bugün bu şanssızlık ya? Neyse bir de beceri kitabı bulalım. Bir de onu okuyalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, atış hayatı beceri kitabı buldum. Arkadaş biraz ucuza koymuş. Bana göre yani 100K'ya koymuş. Şurada bir tane daha vardı. Onu da alalım. Tamam, iki tane atış hayatı beceri kitabı aldık. Bir tane de pazarda gördüm. Ucuzdu. Karanlık koruma ileride lazım olacak. Bunu da aldım. Ateş hayaletinde okuyalım bakalım ne olacak.
Ana bu kadar tecrübesizken okuyamazmışız beyler. <laughs> Gidip biraz tecrübe kasalım o zaman. İkinci köye gidelim. Görevleri yapalım. Zaten tecrübe gelir ondan sonra. Zaten çok da bir tecrübe istemiyor beceri kitabı okurken. Ben niye bu kadar kasıyorum anlamıyorum. Neyse ikinci köye gidince devam edelim biz. Lan bu gavat demirci var ya bak kesin bizi gene maden için çağırıyor. Aynen aynen. Lan oğlum toplayacağız diyorum. Niye acele ediyorsun lan demirci, sana kafa atarım bak çocuk, yeter lan. Vallahi iptal edeceğim görevi ya. Her köye geldiğimde çağırıyor beni. Neyse durun. Mirine'nin kardeşini kaybettik, onu bulmamız lazım. Ne diyor bu? Avcıya git diyor. Ulan oradan oraya oradan oraya sürükleniyoruz resmen. Ayak ayak işleri yapıyoruz ya. Evet arkadaşlar avcıya geldik. Bakalım neredeymiş bu kayıp kardeş. Evet. Aynen. Arayacağım kardeş, yapacak bir şey yok ya. Vadiye mi? Nereye gideceğiz? Ejderha Vadisi'ne mi gideceğiz? Şifalı bitkiler arıyormuş. Gitti onu. He, bu herhalde şey ya, hani ben hatırlıyor musunuz bir önceki videoda şey demiştim bu. Bir önceki değil de eski videolardan birinde vadide yerde yatan bir adam vardı görev. Bu o görev işte herhalde. Vadiye gidip o çocuğu buluyorduk. Yerde yatıyordu salak gibi. Neyse vadiye gideriz de ilk önce şu altın baltayı bulalım. Ondan sonra da vadiye gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altın baltayı kısa bir zaman içinde hemen düşürdüm. Bakalım beceri kitabını okuyabilecek miyiz? Ateşe verdik. Beceri kitabı bastık. Çalışmadı, lanet olsun. Oğlum bugün harbiden arkadaşlar yani yakmadığımız şey kalmadı ya. Neyse. Şehre gidip şu altın baltayı verelim. Evet arkadaşlar, altın baltayı adamımıza getirdik. Kardeş buldum senin baltayı. Al bakalım. Tecrübe puanı 400.000 verdi. Ne kadar oluyormuş? Çok da bir şey vermedi ama sağlık olsun diyelim. Ve bakın demirci gavatını görüyorsunuz değil mi? Bakın gene bizi çağırıyor. Sabırsız adam. Karaktersiz şerefsiz. Bütün dolunaylarımızı, KDP'lerimizi yaktı. Evet arkadaşlar, bu post altında demirciye sövüyoruz. Hep beraber bütün dolunaylar, KDP'lerin anısına demirciye sövüyoruz arkadaşlar. Bakın gene bizden maden istiyor. Lan gavat herif, toplayacağım diyorum. Yeter lan, iliğimi kemiğimi kuruttum lan. Tamam tamam. Tamam gidiyorum vadiye, senin inci damarını bulacağım. Tamam. Çöle gideyim ya da. Ya gideyim bir yerlere ya. Ben ne yapıyorum? <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım hangi görevlerimiz kaldı. Dediğim gibi maden görevimiz var. Kayıp kardeş görevimiz var. Vadiye gidelim. Belki inci damarı da buluruz. Kayıp kardeşin yanına gidelim. 29 level görevimiz var. Seviye 30 tane cesur büyük ork gözcüsü. Yol üstünde giderken kesebildiğimiz kadar da ondan keseriz. Biyolog görevini daha hiç yapamadım çünkü biliyorsunuz orkları biraz zor kesiyorum. Yani uzun sürüyor. Onlarla uğraşmak istemiyorum. O yüzden hatta ikinci köyde kasılıyorum.
Ama artık 36 olduk, ne bileyim, bakalım ya işte bir vadiye bir gidelim bakalım ne olacak. Şimdi ork kesmeyeceğim de görev için aynen bak şu kimmiş bu? Şuna gideceğiz. O yerde yatan değil mi bu ya? Neyse gidince görürüz. Evet beyler, yerde yatan Gavat'ın yanına geldik. Bir şeyler dedi. Ne yapacağız şimdi? Bir beden buldun. Mirine'ye git ve onun üzerine bulduğun kolyeyi ver. Kayıp kardeş görevini bitirdim. Mirine'ye gittim ama videoda bir terslik olmuş. Nasıl anlatayım ki? Çok uzun hikaye ya. İşte görev verdim. Hani ben videoyu gezerken çekiyormuşum. Ben durdurdum sanıyorum. Görev vermeye gittiğimde de hani video çekiyordu. Ben işte oynat tuşuna bastım. Halbuki videoyu durdurmuşum. Yani Einstein Mod 10. Anlamadım. Yani anladınız mı bilmiyorum arkadaşlar. İşte tam tersi olmuş. Ben video çekmiyor sanıyordum. Videoyu çekiyormuşum. Görev vermeye giderken de videoyu açacağım diye videoyu kapatmışım işte. Böyle ters bir şey olmuş. Ama görevi verdik sonuç olarak, çok da önemli bir görev değildi. Sadece açıklama yapmak istedim. Öyle cart curt bir şey. Neyse şimdi ikinci köye gidelim. Şey yaptım çünkü ikinci köye gideceğiz. Çünkü simya görevini aldım. Taş düşüreceğiz. 20 tane mi istiyordu? Aynen 20 de 10 tane mi istiyordu? 10 tane istiyordu. 10 tane düşürüp şu bugün 2 tane yaktığımız şu oksitler midir? Nexitler midir? Onlardan toplayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım. Elmas, ejderha elması. Zeka veriyor. Oo iyi. Suraları zeka lazım bildiğiniz gibi. Neyse kasmaya biz devam edelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 10 tane daha düşürdük işte. Gene bundan aldık. Basıyoruz. Ne çıktı? Safir çıktı. Safir hangisiydi ya? Ha, 2 tane olmuş. Çeviklik veren. Tamam, bunu gider şey yaparız. Bakalım son bir tane 10 tane daha toplamamız lazım sanırım. Kalan aynen. Son 10 tane daha toplayalım. O zamana kadar level de alırız. Nemeremiz de o 26 oldu. O da bayağı kasıldı. 37 olacağız. Az az bir şey kaldı. Çarı kasmaya devam ediyoruz. Ayrıyetten 10 tane daha topladım. Ejderha metal parçası mı taşı mı ondan. Bir tane daha elde ettik. Bu sonuncuydu. Açalım bakalım. Onyx'i diye bir adet bir şey çıktı. Bakalım o ne efsunu veriyormuş. Evet, bundan da 2 tane oldu. Canlılık. Gideriz bunları yine basarız. Onları yaptıktan sonra sanırım bu videoyu bitiririz. Bakalım duruma göre. Çarı bir level atlatalım, ondan sonra karar veririz. Derken 37 olduk artık arkadaşlar.
40 levele adım adım 3 levelimiz kaldı son. Ondan sonra lonca kuracağız. Loncama gelmek isteyen arkadaşlar da bu videonun altına yorum yapabilirler. Öyle level falan önemli değil benim için. Maksat sohbet muhabbet olsun. Bir tane de kendimize RC falan bir şeyler kurarız işte, konuşuruz. Video çekerim, yanımda olursunuz. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Şimdi ne yapalım? Şehre gidelim bir, görevlerimizi alalım. Ondan sonra bir simyacıya gidelim. Şu şeyi atı çağırabilirsek tabii bugün. Simyacıya gidelim. O şeyleri basalım, yükseltelim bakalım bugün. Ama bugün şanssızız ya. Yapmasak mı acaba? Baksanıza at bile gelmiyor ya. Yapalım mı? Ne diyorsunuz diyeceğim de sizin dediklerinizi zaten duyamam. <laughs> Şu. Neyse arkadaşlar, ben birinci köye gidince videoyu tekrar açarım. Evet arkadaşlar, yol üstünde bir vahşi uzman gördüm. Bir şey düşeceği yok ama insan bekliyor işte. Gene de keselim, hadi atış hayatıyla keselim. Bekleyelim bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Bir de düşüyormuş donlar. Belki videonun hatırına bize bir tane dolunay atarsın vahşi uzman. Şöyle 53 ortalamalı. <laughs> Yank bile atmadı vicdansız herif. Hadi gidelim. Ya bu ikinci köyde kasılmak iyi arkadaşlar, çünkü pot harcamıyorum burada kasılırken, canım inmiyor. Korumayı zaten açıyorum, zırh art 9 falan, ama şöyle bir dezavantajı var, artık hani 37 olduk, kolay kolay eks gelmiyor burada bize. O yüzden artık çölle mi gideyim, vadiye mi gideyim? Aklımda şey var ya, örümcek zindanı. Ben bu adama gene niye geldim ya? Bu bizden cevher istiyor yine lan, kaybol herif. Her geldiğimde bana söylemene gerek yok. Ne diyordum ben? Ha, şeyde kasılmayı düşünüyorum diyordum arkadaşlar. Örümcek zindanı birinci katta kasılmayı düşünüyorum. Şaman da var orada, ufak örümcekleri toplayarak güzel kasılabilirim. Onu deneyeceğim. Bakalım her yeri deneyeceğim. Hangisi daha çok güzel kasarsa beni orada devam edeceğim. Yeni bir görev aldık. Hiç okumadık ama bakalım ne diyormuş. Zil taşıyan örümcek diyor. Bir örümceğe zil taktığında diyor. Çölde ara, çölde örümcek kes diyor bize. Neyse birinci köye gidelim bakalım. Şu simyacıya bakalım neler olacak.
Evet beyler bayanlar, simyacıya geldik. Ne diyorduk lan, arındırma. Okey, inşallah geçer bu sefer. Çeviklikli olanları veriyoruz. Arındır diyoruz. Başarısızdı diyor ya. Bugün ne kadar şanssızız arkadaş. Bu da başarısız olursa yuh derim yani. Başarısızdı. Oha. 4 kere 4 4.
Vay canına be. Ulan harbi şanssızız bugün ya. Neyse şurada bir görev var. Ulan gene demirciymiş. Şimdi ne yapalım? Şeye gidelim, bir çöle gidelim. Şu zil taşıyan örümceği halledip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zil bulunmuyor diye lan oğlum böyle kaldı. Neyse şehirden başlarız. Bayağı bir örümcek kestim. Dedi bir tane zil taşıyan yok diyor. Öldürdüğün örümceklerin hiçbirinde zil yoktu diyor. Ebedi arayacak halin yok. Doğru öğrenmek için Tauron'u bulman galiba diyor daha iyi olacak diyor. Gidelim bakalım neymiş bunun derdi. Niye bulamadık bu zili? Gidelim bakalım şu adamın yanına. Evet arkadaşlar, ufak tefek minicik bir vazın yanına geldik Tauron'un. Tauron mu? Bunlar da niye böyle isimleri değişik? Neyse ha evet. Evet haklısın. Çok güçlü görünüyorumdur. Evet çok güçlüyümdür. Lan oğlum dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Yarı örümceklerin bulunduğu çölekte bir tanesine Tauron'un zilini takmaya çalış diyor. He. Oğlum biz zaten zil arıyorduk. Şimdi zil takmaya mı çalışıyoruz? Ne olay ne yani? Anlamadım. Dalga mı geçiyorsunuz? Neyse gidelim bakalım çöle. İnşallah güzel görev iyi bir deneyim puanı verir de bari bir işe yarasın. Hadi bakalım ne olacak şimdi, çöle gidelim. Evet arkadaşlar, örümcekleri kestim. Geri dön diyor. Görevi bitirdik sanırım. Lan ölme. Şunları keseyim bari, deneyim puanı alalım. Hadi bakalım. Gidince videoyu tekrar açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görevi bitirdik bakalım. Oho, ben de bitti sanıyorum. Gerçi ödülü şimdi oradan alacakmışız. Buraya gidelim bakalım ödülümüz neymiş. Oğlum herhalde görev bitmiyor lan. Bunlar arasında bir şeyler tartışıyorlar ya, manyak karılar. Bilmem ne, ona bunu anlat, ona şunu anlat. Ha bitmiş iyi. Söylediği yalanın ortaya çıkmaması için yardımcı olduğun için Tauren seni ödül Taureon sana ödül olarak 30.000 yang veriyormuş. 700.000 de tecrübe puanı. İyi. %15 oldu. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdi aklıma şey geldi. Şu zırhları görünce birkaç tane daha var depoda falan. Bayağıdır size diyordum işte 34 olunca Yin Yang basacağım falan. Fazla param olmadığı için yapamadım ama bir dahaki bölümde bunları kaça kadar artı 6 artı 7'ye kadar istediği iteme göre basabildiğimiz kadar basarız. Çünkü artık yani bu zırh çok ezik gibi görünüyor ya, baksanıza şuna. Bir de şuna takayım, hani parlamadığı halde baksanıza ne güzel görünüyor. Şu zırhtan kurtulmak istiyorum artık. Tabii ki bunu satmayacağım. Kılıç savunma var. VS'lerde kılıç takan savaşlara karşı bunu kullanabilirim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın, tekrar söylüyorum bunu. Neyse hadi görüşürüz.